Sana en çok zarar veren insanlar yabancılar değil. Sana hep yanında olacaklarına bir zamanlar yemin edenler, arkadaşların, ailen, tüm güvenini, tüm kalbini, tüm kırılganlığını teslim ettiğin kişiler. Darbe dünyadan gelmedi, içeriden geldi. Ve işte tam olarak bu, en çok acıtan da bu. Fark ettin mi? Birinden ne kadar çok beklentin olursa o kadar çok hayal kırıklığına uğruyorsun. Ne kadar çok verirsen, verdiğinin değeri o kadar azalıyor gibi geliyor. Ve işte kimsenin kabullenmek istemediği acı gerçek geliyor. Sorun onların zalim olması değil, senin fazlasıyla beklentiye kapılmış olman. Bir hayalin içinde sıkışıp yaşıyoruz. Aile bağlarının kutsal olduğuna, gerçek arkadaşlığın sonsuz olduğuna, aşk verirsen karşılığında aşk alacağına inandırılarak büyütüldük. Ama bu sadece bir yanılsamadan ibaret. Schopenhauer narkozsuz bir şekilde söylemişti, insan doğası gereği bencildir. Kötü olduğu için değil, öncelikleri her zaman kendi iyiliği olduğu için. Bunu anladığında her şey değişiyor. Düşünsene, en çok birine ihtiyacın olduğunda kaç kere unutuldun? Seni asla tutmayacak birine tutunarak kaç kere bin parça oldun? Kaç kere faydayı sevgiyle karıştırdın? Çünkü yaptığımız şey tam olarak bu. Onlar yanımızda kaldığı sürece bizi sevdiklerine inanıyoruz. Ama gerçekte çoğu insan sen onlara faydalı olduğun sürece yanında kalır. Faydalı olmaktan çıktığında ise arkalarına bile bakmadan kaybolurlar. Sorun senin beklentilerindeydi. Onların haberi bile olmadan imzaladığın o görünmez sözleşmedeydi. Ben onların yanında olduğum için onlar da benim yanımda olacak. Teğmen, insan kalbinde hiçbir garanti yoktur. Duygusal adalet diye bir şey yok, garanti edilmiş bir karşılıklılık da yok. Ama sen hala o illüzyona tutunuyorsun. Gelmeyen mesajları, hiçbir zaman gerçekleşmeyecek aramaları, asla söylenmeyecek sözleri bekliyorsun. Anılara, sanki onlar birer vaatmiş gibi tutunuyorsun. Ama anılar sadece anı, olmuşun gölgeleri, olacakların kesinliği değil. Schopenhauer'in acımasız ama doğru bir benzetmesi vardı kirpilerin dilemması. İki kirpi kışın ısınmak ister. Fazla yakınlaşırlarsa dikenleriyle birbirlerini yaralarlar. Fazla uzaklaşırlarsa soğuktan ölürler. İnsan ilişkileri de aynen böyle. Yaklaşmak acı verir, uzaklaşmak ölümcül yalnızlıktır. Peki ya çözüm ne? Doğru mesafeyi bulmak. Körü körüne tutkuyla olanı değil, mutlak kopukluğun olanı değil, tedbirin ve berraklığın olanı bulmak. Ve o berraklık tek bir kararla başlar: beklentilerini azaltmak. Bu bir teslimiyet değil, bir güç eylemidir. Çünkü en az bekleyen, en az hayal kırıklığına uğrar ve en az hayal kırıklığı yaşayan en özgür yaşar. Duygusal olarak kendine yetebilmek soğukluk değildir. Bu bir korumadır. Kimsenin seni kurtarmak zorunda olmadığını anlamaktır. Ve bu yüzden kendini kurtarmayı öğrenirsin. Huzurunun direksiyonunu başkalarına devretme alışkanlığını bırakmaktır bu.
Bağımlı olmadan sevebileceğini, yalvarmadan önemseyebileceğini, kendini kaybetmeden paylaşabileceğini kabul etmektir. Toplum bize tehlikeli bir mit sattı. Mutluluğun başkalarında olduğu miti. Bir kabileye, bir partnere, bir çevreye, bir aileye ihtiyacın olduğu miti. Ama kimse sana o insanların aynı zamanda en büyük kederinin kaynağı olabileceğini söylemedi. Bağlarının bazen zincir de olabileceğini, kendini kaybetmek. Toplum bize tehlikeli bir mit sattı. Mutluluğun başkalarında olduğu miti. Bir kabileye, bir partnere, bir çevreye, bir aileye ihtiyacın olduğu miti. Ama kimse sana o insanların aynı zamanda en büyük kederinin kaynağı olabileceğini, bağlarının bazen zincirde olabileceğini söylemedi. Hiç başına gelmedi mi? Sana zarar veren birinden uzaklaşmak istemek ama yapamamak. Çünkü o senin özünden biri. Suçluluk seni bağlar. Görev duygusu seni bağlar. Ama kan, acıya izin vermek için yeterli bir sebep değildir. Gerçek bağ dayatılan değildir. İnşa edilendir. Eğer inşa edilmemişse kendi kendine dağılır. İlişkilere artık başka gözlerle bakmaya başlamalısın. Onları kutsal sığınaklar değil, insana özgü alışverişler olarak görmelisin. Doğal, geçici ve kusurlu. İdealize etmeyi bırak. Sana vereceğini başkasından beklemeyi bırak. Çünkü acının çoğu tam da burada doğar, senin yaptıklarınla sana yapılanları karşılaştırmakta. Ve hayır, mesele ne alaycı olmak ne de sevmekten vazgeçmek. Mesele akıllıca sevmek, kendini ipotek etmeden vermek, kendini yok etmeden istemek. Çünkü insan doğasının kötü değil, bencil olduğunu anladığında oyunu net bir şekilde görmeye başlarsın ve kendini koruyabilirsin. Düşünsene, birinin hiçbir açıklama yapmadan uzaklaştığı tüm o zamanları. Acıdı. Evet, acıdı ama bunun sadece bir zaman meselesi olduğunu bilseydin ne yapardın? Hiçbir şey beklemeseydin yine de aynı şekilde acır mıydı? Beklenti, hayal kırıklığını taşıyan bıçağın ta kendisidir. Gözlem yapmayı öğren, sözcüklerin ötesini okumayı öğren. İnsanlar her zaman düşündüklerini söylemez. Ama daima kendi çıkarlarına uygun davranırlar. Ve bu nefret edilecek bir şey değil, anlaşılması gereken bir şey. Çünkü esas özgürlüğün bu anlayışta yatar. Duygusal yaralarının çoğu terk edilmekten değil, bağlanmaktan gelir, reddedilmekten değil. Birinin etrafında kurduğun o hayalden gelir. İdealize ederiz. İnsanların zihnimizde birer versiyonunu yaratırız. Ve o versiyona uymadıklarında ihanete uğramış hissederiz. Ama aslında onlar her zaman oldukları kişiydiler. Senin görmek istemediğin kişiler. Bunu kabullenmek acı verir. Çünkü acımızdan sorumlu olanın sadece dışarı değil, içeride de olduğunu kabul etmek zorunda kalırız. Hiç kimse bizi iznimiz olmadan kırmadı. Her hayal kırıklığının çok geç olana kadar öğrenmeyi reddettiğimiz bir ders olduğunu anladık. Ama yine de bu aynı zamanda özgürleştirici. Çünkü acı beklentiden doğduysa onu iyileştirmenin yolu beklentini değiştirmektir. Ya da daha iyisi artık beklememektir. Gerçek huzur, kimseye hiçbir şey borçlu olmadığını ve kimsenin de sana hiçbir şey borçlu olmadığını anladığında gelir. Sevgi bir zorunluluktan değil, Bir seçimden verilir. Verebilirsin ama karşılık almayabilirsin. Ve bu sorun değil. Çünkü sen kendi gerçeğinden verdin. Bir alışverişten değil. Huzur mu istiyorsun? Duygusal karşılık talep etmeyi bırak. Kendin için yap. Eğer karşındaki karşılık verirse tamam, vermezse de yine tamam. Çünkü başkaları için yaptıkların seni tanımlamaz eğer bir karşılık beklentisiyle yaptıysan. Seni tanımlayan bunu kendi kimliğin olduğu için yapmandır. İnsan bencilliği bir düşman değil, entegre edilmesi gereken bir gerçekliktir. İnsanlar eksikliklerinden sever, İhtiyaçlarından verir, çıkarlarından hareket eder. Ve bu onları canavar yapmaz, onları insan yapar. Tıpkı senin gibi. Çünkü sen de artık ihtiyacın kalmadığında aramayı bıraktın. Sana bir zamanlar destek olan birini de unuttun. Hepimiz birinin hikayesinde kötü karakteriz. Ve bunu gördüğünde onlar çıkarlarından hareket eder. Ve bu onları canavar yapmaz. Onları insan yapar. Tıpkı senin gibi. Çünkü sen de artık ihtiyacın kalmadığında aramayı bıraktın. Bir zamanlar seni ayakta tutan birini de unuttun. Hepimiz birinin hikayesinde kötü karakteriz. Bunu gerçekten gördüğünde içinde biriken kızgınlık silinir. Çünkü kimsenin senin beklentilerini karşılamak için burada olmadığını, senin de kimsenin beklentilerini karşılamak zorunda olmadığını anlarsın. Mükemmel evlat, ideal arkadaş ya da hayal edilen partner olmak zorunda değilsin. Sadece kendinle kendin ol. Aslında en çok değer vermen gereken ilişki bu. Schopenhauer şöyle demiştir: hayat acıdır ve acı arzudan gelir. Başkasının seni istediğin gibi sevmesini istemeyi bıraktığında, sevgiyi olduğu gibi görmeye başlarsın. Kısa süreli bir mucize, sonsuz bir vaat değil. Sonra odağı değiştir. Boşluğunu dolduracak birini arama. Onu kendin doldur. Seni acıdan kurtaracak birini bekleme. Onu yönetmeyi öğren. Mutlak sadakat arama. Tutarlılık ara. Bir bağ seni beslemeyi bırakıyorsa, canın acısa da bırakıp gitme cesaretine sahip ol. Çünkü gerçeğin acısı, duygusal yalanların ağırlığından her zaman daha hafiftir. Başkasından beklemeyi bırakırsam geriye ne kalır diye sorarsan sen kalırsın. Tonunda, suskunluklarınla, boşluklarınla, yaralarınla ama aynı zamanda gücünle, netliğinle, huzurunla hep senatör. Çünkü duygusal olarak kendine yetebilmekte kimsenin senden alamayacağı bir şey var: kontrol. Tepkilerinin, kararlarının, huzurunun kontrolü. Dünya seni iyileştirmek için durmaz. Kimse seni yerden kaldırmaya gelmeyecek. Ama kendini devam etmeyen duyguların peşinden sürüklememeye karar verebilirsin. Etrafına bak, yakından bak. Şu anki ilişkilerinin kaçı sadece alışkanlıktan var? Kaçı sen ittirirken yürüyor? Vazgeçtiğinde kaçı ayakta kalırdı? Cevabı acıtacak ama aynı zamanda seni uyandıracak. İdealize etme, dramatize etme, yalvarma, gözlemle, anla ve harekete geç. Çünkü özgürlük herkes seni sevdiğinde gelmez. Onlara ihtiyacın kalmadığında gelir. Ve işte burada son dönemeç, varoluşun asıl gizemi var: başkalarının seni değerli görmesine olan ihtiyacını bıraktığında en çok o zaman değer vermeye başlarlar. Çünkü kendine yetmek çekicidir, huzur caziptir.
Talep etmeyen baştan çıkarır, kovalamayan merak uyandırır, tutunmayan ise uçar ve havada kalmak, kimsenin içine batmadan yaşama sanatıdır. Herkes sana değer vermeyecek, bazen her zaman yanında olacak dediklerim bile ve, ve yine de iyi olabilirsin. Huzurlu olabilirsin çünkü seni ayakta tutmak onların işi değildi zaten. Bu hep senindi ve şimdi artık biliyorsun. Bu yüzden alamadıklarına üzülme, verdiklerine şükret çünkü onlar sana ait. İçtenlikle verdiğin şeyi kimse senden alamaz. Bekleme, idealize etme, kandırma kendini, gözlemle, anla ve özgürleş. Gerçeklik acımasızdır ama sana aittir. Ve onu kabullendiğinde gerçek huzur başlar. Ve eğer kimsenin seni kurtarmak zorunda olmadığını kabul ettiysen, şimdi bir sonraki seviyeyle yüzleşmelisin. O temel yalnızlıkla ne yapacaksın? Çünkü evet, beklentiyi bırakmanın ardından gelen şey bir boşluk. Birçok kişinin yenilgiyle karıştırdığı rahatsız edici bir sessizlik. Ama bu bir yenilgi değil. Bu bir başlangıç, başkalarının yörüngesinde dolaşmayı bırakıp kendi yerçekimi merkezine dönüştüğün sıfır noktası. Burada Schopenhauer'in değindiği ama çok az kişinin doğrudan yüzleşmeye cesaret ettiği başka bir acımasız gerçek devreye giriyor: vazgeçmenin hazzı. Burada teslimiyetten bahsetmiyoruz. Gücü konuşuyoruz. Çocukluktan beri kültürün sana aşıladığı sahte duygusal ihtiyaçlardan vazgeçmeyi öğrenmekten bahsediyoruz. Sana sürekli bağlantı halinde olmazsan eksik kalırsın dediler. Dışarıdan onay almak ruh sağlığının göstergesidir dediler. İnsanın insan olması başkalarına ihtiyaç duymak demektir dediler. Peki kim karar verdi buna? Temas ne zaman bir tercih olmaktan çıkıp bir ihtiyaç haline geldi? Çoğu insanın başarısız olduğu yer burasıdır. Çünkü bağımlılığı bağ ile, tutkuyu sevgiyle, yakınlığı kontrolle karıştırırlar ve sonunda kendilerini çiçeklerle süslenmiş kafeslere zincirlerler. Enerjini emerken gülümseyen insanlar, seni küçülten ama sessiz kalma korkusuyla tutunduğun bağlar, bunu hissettin mi? O içgüdüsel mesaj gelmeme korkusu, kimsenin nasılsın diye sormaması, yokluğun bir alışkanlığa dönüşmesi. Yine de seni asıl yok eden tam da bu korkudur. Gerçek güç, o yokluğu sürecin bir parçası olarak kabullenebildiğinde doğar. Huzurun her sosyal boşluğu doldurmakta değil, bazı boşlukları korkusuzca bırakmakta olduğunu fark ettiğinde. Çünkü her alan doldurulmak zorunda değil. Her duygusal eksiklik bir insanla kapatılmaz. Bazı boşluklar kendini henüz tam anlamıyla tanımadığını hatırlatmak için var ve kendi başına vakit geçirmekten keyif almayı öğrenene kadar herhangi bir ilişki içsel kopukluğuna sadece geçici bir anestezi olur. Şimdi önemli bir kavram geliyor: duygusal ekonomi. Kimse sana bunu öğretmez ama hepimizin bunu yönetmesi gerekir. Duygularını nereye yatırıyorsun? Düşüncelerini kime veriyorsun? Enerjini, şüphelerini, zamanını kime adıyorsun? Çünkü bunların hepsi sınırlı birer sermaye ve sana bir şey katmayan insanlara harcıyorsan cömert değilsin.
Kendine karşı sorumsuz davranıyorsun. Duygusal öz yeterlilik, özünde bir zeka biçimidir. Ne duygusal, ne rasyonel, varoluşsal. Yalnız hissedebileceğini ama zayıf olmayacağını anlamak demektir. Sevebileceğini ama sahiplenmeyeceğini, eşlik edebileceğini ama vazgeçilmez olmayacağını ve en önemlisi suçluluk duymadan uzaklaşabileceğini bilmek demektir. Ama şimdi sessiz bir zehirden bahsetmemiz gerekiyor, duygusal borç. Bir zamanlar sevildiğin için artık kalman, katlanman, sabretmen gerektiği hissi. Çoğu zaman geçmişteki ilgi bir zincire dönüşür. Ben kötü durumdayken bana baktılar. Zor zamanlarda yanımdaydılar. Ve işte bu yüzden şimdi susuyorsun, boyun eğiyorsun, uyum sağlıyorsun. Ama sevgiler ipotek haline gelmemeli. Eğer birinin senin için yaptığı şey samimiyse karşılık beklemez. Ve eğer karşılık bekleniyorsa o sevgi değil, bir sözleşmedir. Ve sen sevgi kılığına girmiş sözleşmeleri imzalamaya gelmedin. Ayrıca yanıltıcı karşılıklılıktan da söz etmeliyiz. O ince kendini kandırma hali vardır ki verdiğin kadar aldığını sanırsın. Sırf olup bitene soğukkanlı bakmaya korktuğun için. Çünkü kabul etmeye korkarsın. Bu arkadaşlık tek taraflı, bu sevgili sadece alıyor, bu aile seni sevdiğinden çok tolere ediyor. Ama sen yine de gerekçeler uydurur, üstünü kapatırsın. Çünkü kendini kandırmak, verdiğin kadar aldığını sanmaktır. Sadece olup bitene soğukkanlı bakmaya korktuğun için. Kabul etmekten korkuyorsun, bu arkadaşlık tek taraflı, bu partner sadece alıyor, bu aile seni sevmekten çok tolere ediyor. Ama sen hep gerekçelendiriyor, üstünü kapatıyorsun. Çünkü kabul etmek seni yıkacak sanıyorsun. Halbuki asıl seni yıkan, kalmaya devam etmek. Daha derin bir seviyeye inmek ister misin? Buyur, gerçek sevgi sadece özgürlükten doğar. Bahsettiğim duygusal başıboşluk değil. Gerçekten burada olmana ihtiyacım yok. Ama olduğuna seviniyorum diyebilme kapasitesi. İhtiyaç ve seçim arasındaki, bağımlı olmak ve paylaşmak arasındaki fark budur bu. Yalnızlık korkusundan doğan her bağ çürümeye mahkumdur. Eksiklik üzerine yaşayan her sevgi, duygusal bir saatli bombadır. Schopenhauer karamsar değildi, duruydu. O, insan hayatının trajedisinin kötü olmamız değil, hayatta kalmaya programlanmış olmamız olduğunu biliyordu. Önemsemek için değil. Doğamız başkasının iyiliğini aramaz, kendimizi düşünür. Ve eğer bunu anlarsan bu hiç de korkunç olmak zorunda değil. Çünkü artık seni şaşırtmaz, acıtmaz. Bu kimsenin seni sevmediği anlamına gelmez. Ama kimsenin seni kendinden fazla sevmeyeceği anlamına gelir. Bu da gayet adil. Aksini beklemek duygusal kibirdir. Sonra bilinçli bir karar vermenin vakti gelir. Başkalarını kurtaran rolünü bırak. Çünkü o rol ne kadar asil görünse de bir çapa kendinle uğraşmamak için bir mazeret. Hayatını başkalarının dramalarını çözerek geçiriyorsun. Çünkü bu sana sahte bir değer hissi veriyor. Sanki varlığın ancak birisi sana ihtiyaç duyarsa anlam kazanıyormuş gibi. Ama bu döngü herhangi bir bağımlılık kadar zehirli. Çünkü seni aynı şeyi senin için asla yapmayacak insanların hayatında vazgeçilmez kılıyor.
Ve bunu biliyorsun ama orada kalmaya devam ediyorsun çünkü bu seni özel hissettiriyor. Oradan çık, kendini özgür bırak. Kimse bu dünyaya başkalarının duygusal yükünü taşımak için gelmedi. Kendi duygularınla baş edemiyorsan neden başkalarını kurtarmakta ısrar ediyorsun? Bu bir kaçış paterni. En zor işi ertelemek için harika bir yol, bu kendinle baş başa kalmak ve gerçekten ne istediğini kendine sormaktı. Ve bunu yaptığında, patırtıyı susturup kendinle oturduğunda, acımasız bir gerçek açığa çıkıyor, kendin için yaşadığından çok, başkaları için yaşamışsın. Hep örnek çocuk olmuşsun, sadık arkadaş, adanmış bir eş. Peki ne zaman sadece kendin oldun? Rollersiz, etiket olmadan, gerekli olma ihtiyacı olmadan. İşte gerçek meydan okuma bu. Faydalı olmayı bırakıp gerçek olmaya başla. Ve asıl ilginç olan da burada başlıyor. Bunu başardığında, merkezine hizalandığında ve artık korkudan bağlar peşinde koşmadığında bambaşka ilişkiler çekiyorsun. Daha sağlıklı, daha özgür, gerçek ilişkiler. Çünkü artık talep etmiyorsun, artık yalvarmıyorsun, artık tahammül edilemeyecek olana tahammül etmiyorsun. Ve bu kaçınılmaz olarak insanları eliyor. Bazıları gidecek, bazıları ise işlevsel olmaktan vazgeçtiğin için senden nefret edecek. Ama kalanlar, asıl önemli olanlar onlardır. Çünkü seni ihtiyaçları olduğu için değil, seni gerçekten sevdikleri için yanındadırlar. Karşılık beklemeden, kontrol etmeye kalkmadan sadece oldukları gibi severler ve nihayetinde rahatça nefes alabilirsin. Suçluluk duymadan, maske takmadan, bir borç hissetmeden, rahat edemediğimiz o gerçekle başlayan yolculuğun nihai noktası budur. Kimse sana bir şey borçlu değil ama sen de kendini kandırmak, sana ait olmayan bir duygusal sisteme uymak zorunda değilsin. Beklentilerden vazgeçmek pes etmek değildir. Bağımlı olmamızı öğreten duygusal modele bir başkaldırıdır bu. Ve sen buradasın çünkü bundan daha büyük bir şey için varsın. Kendi ekseninde yaşamaya geldin. Buradan kim isterse sana katılır. Ama artık başkalarının etrafında dönmüyorsun. Çünkü gerçek huzurun paylaşılmadığını, içeride sessizlikte ve izin istemeden inşa edildiğini artık biliyorsun. Der. Ve şimdi daha da rahatsız edici ama güçlü bir gerçek geliyor. İç huzur heyecan verici değildir. Ne havai fişekler vardır, ne dramatik ilanlar, ne de film sahnelerindeki gibi oluşmalar. Sessizdir, yavaştır, neredeyse sıkıcıdır. Ve işte bu yüzden çoğu insan bunu seçmez. Çünkü yoğunluğu aşkla, kaosu tutkuyla, acıyı derinlikle karıştırmaya şartlandık. Duygusal düzensizliğe, içimizi kanatsa bile bizi canlı hissettiren fırtınalı ilişkilere bağımlı olduk. Ama yaşamak, her gün baş dönmesiyle yaşamak değildir. Gerçekten yaşamak, sükuneti korumayı öğrenmek, bunun için bir fırtına aramamak demektir. Düşünürsen bu birçok şeyi açıklar. Neden kırık ilişkilere döndüğünü, affedilmez olanı affettiğini, seni incitenlere neden tutunduğunu, çünkü sana aşkın acıttığı, sevmenin fedakarlık olduğu, en çok değer verenin en çok yok edebilecek güçte olan olduğu öğretildi. Ya bunların hepsi bir yalan ise, ya gerçek bağlılık seni tükenmiş bırakmamalıysa?
Ya duygusal sağlık dramatik bir sahne değil de sürprizsiz bir öğleden sonrasıysa, korkmadan nefes alabildiğin. Birçok insan hiç sahip olmadığı için istikrarı ne yapacağını bilemez. Birisi seni manipüle etmiyorsa ilgisinden şüphe edersin. Kıskançlık yoksa soğuk gelir. Kavga yoksa ilgisizlikten korkarsın. İşte bu kolektif travmadır. Her şey yolundayken bile sorun aramaya iten duygusal bir bozulma. Çünkü duygusal sessizlik şüpheli gelir bize. Oysa o sessizlik, o dramın yokluğu korkutan huzur. Bize hiç öğretilmeyen gerçek duygusal yuvadır. Burada çoğu kişinin bakmak istemediği başka bir açı devreye giriyor. Beklentiler sadece başkalarıyla olan ilişkileri bozmakla kalmaz, aynı zamanda kendinle olan ilişkini de sabote eder. Kaç kez sana ait olmayan bir zihinsel imaja ulaşamadığın için hayal kırıklığına uğradın. Kendini başkalarıyla kıyaslarsın. Kendini yargılarsın. Sanki açık bir standart varmış gibi, sanki birileri seni izliyormuş gibi, sanki takdir edilmemek bir suçmuş gibi kendini yeterli olmamakla suçlarsın. Ama kimse hatalarını işaret etmiyor. Yalnızca senatör görünmez bir ideale karşı verdiğin bu savaşta gerçekten kendini tanımak için kullanabileceğin enerjiyi kaybediyorsun. Şimdi her iyi bir şey yaptığında beklediğin sessiz alkışı konuşmamız gerekiyor. Bunu dile getirmiyorsun ama hissediyorsun. İçinde bir parça birilerinin fark etmesini, iyi iş çıkardın, seninle gurur duyuyorum, değerlisin demesini istiyor. O takdir gelmediğinde ise şüpheye düşüyorsun. Gerçekten yeterli miydi? Ve yine içeride inşa etmen gerekeni dışarıda arayarak aynı hataya geri dönüyorsun. Dış onay bir uyuşturucudur. Ve her uyuşturucu gibi seni bir anlığına uyuşturur. Ama sonra daha fazlasına ihtiyaç duyarsın ve sonunda onun esiri olursun. Şüphe seni ele geçirir. Gerçekten yeterli miydi? Ve yine içeride inşa etmen gerekeni dışarıda arayarak aynı hataya geri dönersin. Dış onay bir uyuş ve tıpkı herhangi bir uyuşturucu gibi bir anlığına seni uyuşturur. Ama sonra daha fazlasına ve daha fazlasına ihtiyaç duyarsın. Ta ki başkalarının bakışına, beğenilere, iltifatlara, seni onaylayan ve aynı anda zayıflatanı dön, sözlere köle olana kadar. Çünkü gerçek şu, her seferinde birinin sana söylemesine ihtiyaç duyduğunda gücü teslim ediyorsun. Şunu diyorsun, değerli olup olmadığımı bilmiyorum. Bana senin bildiğini söyle. Ve bu seni savunmasız bırakıyor. Seni bağımlı yapıyor, seni kırılgan yapıyor. İşte bu yüzden Schopenhauer bilgenin yalnız yolunu öne sürmüştü. Başkalarını küçümsediği için değil, kendine saygı duyduğu için. Çünkü başkalarının ne düşündüğüne bağlı kaldığın sürece her zaman savaşta olacaksın. Her zaman. Gülümsesen de, kontrol altındaymış gibi davransan da. Duygusal olgunluk, başkalarıyla ilişki kurmayı öğrendiğinde gelmez. Kimse olmadan da iyi olmayı öğrendiğinde gelir. Ceza olarak değil, bir seçim olarak. Çünkü merkezinin kendin olduğunu anlarsın ve oradan her şeyi inşa edebilirsin. Ama eğer merkez dışarıdaysa, başkalarının elindeyse, herhangi bir rüzgar onları süpürüp götürür ve temelinde onlarla birlikte gider.